Değerli kardeşlerim, bugün size iki kıssa anlatmak istiyorum. Bunlar hayata bakış açımızı değiştirecek ve bizi düşündürecek, tefekküre sevk edecek ve hayatımızı yeniden bir gözden geçirerek değerlendirmeye inşallah vesile olacak kıssalardır. Kirman ülkesinin meliki Şeyh Şuca Kirmani rahmetullahi aleyh bir gün ava çıkar. Avın peşini öyle bir aşkla, şevkle, iştahla takip eder ki, yani o heyecanla adamlarından da uzak kalmıştır. Hiç farkında değil. Avın peşinde çöle düşmüş. Orada karşısına yırtıcı hayvanlar çıkıyor. Etrafına bakıyor ki kendisini koruyacak hiç kimse de yok. Böyle bir zor durumdayken birden karşıdan bir karaltı gözüküyor. Gelen adam bir aslanın sırtına binmiş, etrafında da yırtıcı hayvanlar böyle. Bir genç adamı görünce tabi onlar saygıyla boyun eğiyorlar o vahşi hayvanlar kendi etrafındakilerde. Yaklaşınca selam verir ve der ki, ey şah, Allah'a karşı bu gafletin ne kadar sürecek? Daha ne kadar ahireti bırakıp da dünya ile meşgul olacaksın? Daha ne kadar Mevla'nın hizmetini terk edip heva ve hevesinle uğraşacaksın? Allah seni av için mi yarattı? Allah sana yolunda hizmette bulunasın diye dünyayı verdi. Sana meliklik verdi. Krallık verdi. Beylik verdi. Sen ne yapıyorsun? Allah'ın verdiği bu nimetleri ondan gafil bir şekilde kullanıyorsun, dünyaya vesile ediyorsun. Genç böyle konuşurken birden ihtiyar bir kadın elinde bir bardak su ile çıka geldi. Genç sudan içti ve kalanını da şaha verdi. Şerbet içen Şah Şuca Kirmani ondan daha tatlı, daha lezzetli ve daha soğuk bir şey içmediğini hatırladı. Ve bunu da söyledi tabi. Daha sonra ihtiyar kadın ortalıktan kayboldu.
Genç hayretler içerisinde kalan Şah Şüca Kirmani'ye diyor ki, bu ihtiyar kadın dünyadır. Allah dünyayı bize böyle hizmetçi kılmıştır. Bir şeye ihtiyaç duyarsak, daha aklımızdan geçirir geçirmez bu dünya böyle bir yaşlı kadın şeklinde bize gelir ve hizmet eder. Çünkü Allahu Teala dünyayı yarattığında ona öyle demiştir. Ey dünya, bana hizmet edene sen de hizmet edeceksin. Sana hizmet edene de kendine hizmet ettireceksin. Ey dünya, bana hizmet edene sen de hizmet edeceksin. Sana hizmet edene de sen kendine hizmet ettireceksin. Onu kendine kul, köle edeceksin. Değerli kardeşlerim, Şah Şüca akıllı bir insandır. Gördüklerinden ders alır ve tövbe eder. Daha önce yaptıklarını terk eder. Sonunda Allah'ın sevgili kullarından bir tanesi olur. Bunları bize İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan tefsirinde anlatıyor. Feridüddin Attar Hazretleri de Tezkiretül Evliya kitabında Hacı Ali Sütürgani Hazretlerinin hayatını anlatırken şöyle bir kıssa anlatıyor. Hacı Ali Sütürgani Şah Şüca Kirmani türbesine gitti. Demek ki anlattığımız o şah artık dünyayı terk etmiş, Allah'a hizmet etmiş, Müslümanlara hizmet etmiş ve büyük bir veli olmuştur. Dünyadan göçmüştür. Müslümanlar da onu çok sevdikleri için ona bir türbe yapmışlar. Dervişler oraya gelir, otururlar, dua ederler, ibadet ederler. Orası böyle abidlerin, zahitlerin buluştuğu bir yer olur. İşte bunlardan bir tanesi de Hacı Ali Sütürgani Hazretleri'dir. Bu da büyük bir veli. Yetiştiği sıralarda bir gün Şah Şüca Kirmani Hazretlerinin bu türbesine gider. İçeride de kimse yok. O gün tenha türbe. Bir miktar orada Cenab-ı Allah'ı zikreder, murakabe eder. Sonra tabi insanlık hali vakit gelir, acıkır. Belinden azığını çıkarır, açar ve dua eder. Allah'ım bir misafir gönder. Bu yemeği bana yalnız yedirme.
Büyükler sevgili peygamberimizin sünnetine uyarak yalnız yemek yemeyi hoş görmezler. Hz. İbrahim'in de birkaç öğün böyle misafir olmadığı için yemeyip aç kaldığı söylenir. Her neyse değerli kardeşlerim, insan hiçbir şey olmasa efendim ailesiyle beraber yer yani. Birisiyle beraber yemek güzel olur. Allah hepimizi de kötü huylarımızdan kurtarsın. Bazen biz de dizlerimiz ağrıdığı için sehpamızda, koltuğumuzda yiyoruz. Çocuğumuz sofrada oturmayı seviyorlar. Hiç olmazsa aynı odada yemek yiyoruz. Bu da bir yerine geçer mi? İnşallah geçer diyelim yani. Neyse değerli kardeşlerim. Hacı Ali Sütürgani, Şah Şüca Kirmani türbesinde azını yemezden evvel Allah'ım bir konuk gönder ki taamı beraber yiyelim diyor. Demiştik. Birden kapı gıcır diyor. Türbenin kapısı gıcır gıcır gıcır. Yavaş yavaş açılıyor ve içeriye bir it süzülüyor. Böyle Şah Şüca'ya gelirken Hacı Ali Sütürgani Hazretleri oş diyor ona. Yani böyle bir velinin türbesinde senin gibi bir köpeğin ne işi var diye oş diyor. Gidiyor köpek oradan. Arkasını dönüp gidiyor. O gittikten sonra Şah Şüca Kirmani'nin türbesinden bir ses geliyor. Ey Hacı Ali! Hem Allah'tan konuk dilersin, hem de gelirse kovarsın. Nasıl oluyor? Eyvah diyor Hacı Ali Sütürgani. Yerinden ok gibi fırlıyor. Türbenin kapısından yıldırım gibi geçiyor. Koşa koşa sokaklarda devam ediyor. Gözleriyle o köpeği arıyor ve nihayet bir yerde o köpeği görüyor. Köpeğin yanına varıyor. Tevazuyla önünde diz çöküyor. Ve efendim beni bağışla diyor. Köpek yönünü öte tarafa çeviriyor. Çok yalvarıyor. Çok özür diliyor. Köpek nihayet boynunu büküyor, kabul ediyor. Kendisiyle beraber yeniden Şah Şüca Kirmani Hazretlerinin türbesine gelip o yemeği yiyorlar.
Allah'tan konuk dilersin, gelince de kovarsın. Bu nasıl oluyor? Şimdi size bu kıssayı tamamlayan üçüncü bir kıssa anlatmam gerekti. Değerli kardeşlerim, insanı nasıl Allah yarattıysa, iti de Allah yarattı, püsüğü de Allah yarattı, kurdu kuşu da Allah yarattı, çiçeği de <laughs> arıyı da Allah yarattı. Bunların hepsi güzel Allah'ımızın birer kullarıdırlar bizim gibi. Bu İslam dini Allah'a tazim, Allah'ın yarattığı mahlukatına şefkat ve merhamettir. O yüzden merhamet sadece insana yapılmaz. Merhamet herkesedir. Merhamet Allah'ın yarattığı bütün kullaradır. Yani it kuluna da, püsük kuluna da, kurt kuluna da, çiçek kuluna da, ağaç kuluna da, su kuluna da, arı kuluna da, balık kuluna da. Allah'ın mahlukatıdır, yarattıklarıdır. Bunların hepsinin yeryüzünde bir hizmeti var, bir misyonu, bir davası var. Bizim gibi biz bunlara yaklaşırken Allah'ın yarattığıdır diyerek yaklaşacak ve haksızlık yapmayacak, zulüm yapmayacağız. Her ne kadar onlar bizim emrimize verilse de. Peygamberimiz deveye ya da ata bindiği zaman derdi ki, şu ayet okurdu. Sübhanellezi sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. O Allah cümle noksan sıfatlardan uzaktır ki şu koca hayvanı bizim emrimize amade kıldı. Bu hayvan koca deve, at ya da öküz gibi, inek gibi, keçi gibi varlıklar. Eğer Allah bizim emrimize amade kılmasaydı, bu insanoğluna hizmet edeceksiniz diye kanunu koymasaydı, bizim bunlara gücümüz mü yeterdi? Her halükarda dönüşümüz Allah'ın huzurunadır. Hesap vereceğiz diye. Yani atın sırtına binerken, yani devenin sırtına binerken demek isterdi ki deve kardeş, at kardeş, ben senin sırtına biniyorum. Ama Allah böyle yaratmış. Ben gururla, kibirle, büyüklük taslayarak değil, böyle yaratıldığın için, senin hizmetin de bu olduğu için biniyorum. Yani sana karşı bir üstünlük taslamıyorum diye hayvanlara bile tevazuyla yaklaşırdı. Köpek deyip geçmeyin. Şimdi anlatacağım üçüncü kıssa. Beyazıt-ı Bestami bir gün sokaklardan giderken Karşısına uyuz bir it çıkar. Uyuz hastalığından dolayı derisi hep iltihaplanmıştır böyle. Sarı sular akıyor zavallı itten. Tabi Beyazıt-ı Bestami elbisesinin temiz olmasını ister, namaz kılıyor, onunla Allah'a ibadet ediyor. İtin yanından geçerken cübbesini şöyle biraz çeker, ona değmesin, pislenmesin diye. İt orada durur ve bakar. Kendi lisanıyla, anlaştıkları o lisanla, Allah dilerse onları anlaştırır. Lisanı haliyle derler bizim kitaplarımız, der ki, Bayezid, beni hor mu görüyorsun? Eğer bu eteğini çekiş beni hor gördüğündense kalbindeki kirleri yedi derya temizleyemez. Ama yok, elbisem pis olmasın namaz kılıyorum dersen bir kova temizlerdi onu. Fakat beni küçük görüyor da Allah'ın bir yarattığıyım ben. Kendini büyük görüyorsan o kibirini yedi derya temizleyemez. Yarattığını küçük görmen, onu yaratan Allah'ın zoruna gitmez mi? Hem Bayezid bana söyler misin diyor. Sen de yoktun, ben de yoktum, dünya da yoktu, gök de yoktu, hiçbir şey yoktu, Allah vardı sadece. Ve Allah diledi ki yerler yaratılsın, gökler yaratılsın, Bayezid de yaratılsın, seni insan yarattı, beni de it olarak yaratmaya karar verdi, diledi ve beni de it olarak yarattı. O karar verdiği anda sen de yoktun, ben de yoktum. Sende ne üstünlük vardı ki sana insan derisi, bende ne alçaklık vardı ki bana it derisi giydirdi. Bütün Batı bir araya gelseler, bütün filozofları, bütün hayvan haklarını savunan hukukçuları şu itin verdiği dersi veremezler. Subhanallah. Bende ne eksiklik vardı ki bana it derisi giydirdi Allah. Sende ne fazlalık vardı ki sana insan derisi giydirdi. Yani ne bende eksiklik var, ne sende fazlalık var. Allah imtihan için bizleri yarattı.
Seni insan olarak yarattı ve insan olarak imtihandasın. Beni it olarak yarattı, ben de it olarak imtihandayım. Hiçbir mahluk bir başkasına Allah katında üstünlük taslayamaz. Bundan sonra ite it diyebilir misiniz? Hor görebilir misiniz? Parktaki bir çiçeğin boynunu kırarak onun canını alabilir misiniz? Allah'ı zikrediyor orada. Durup dururken bir arıyı öldürebilir misiniz? Zarar veren hayvanlar hariç. Küllü muzurrun yuktar. Muzır olan, zarar veren canlı öldürülür. Kuduz köpek mesela öldürülür. Yılan, akrep öldürülür. Zarar verdiği için yani. Ya. Hoca Efendi ile talebeleri gidiyorlardı yolda. Talebelerden bir tanesi yolda bir taş gördü. Birisinin ayağına değmesin, acıtmasın diye taşı ayağıyla itekledi şöyle. Hocası bunu gördü ve durdu. Herkes duruyor tabi. Evladım sen ne yaptın dedi. Talebesi dedi ki hocam hadis derslerinde görmüştük. İmatetül eza anit tarik sadakatun. Yolda eziyet veren bir şeyi kaldırıp atmak yol kenarına sadakadır. Ben de bir sünnet işledim efendim. Bu taş yolun ortasında zarar vermesin insanlara diye aldım. Kenara attım diyor. Ama yavrucuğum onu ayağınla böyle tekmeleyerek, iterek yerine nezaketle taş kardeşini alsan da elinle güzelce koysan olmaz mıydı diyor. Müslüman duyarlılığı, Müslüman hassasiyeti, kalp sahibi insanın eşyaya bakışı, şefkat ve merhamet. Ya bu Müslümandan adama bir zarar gelir mi? Adama bir zarar gelir mi? Haddimi aşmamak için hatırlatayım. Hadi bana çiçek toplayın demiş hocaları, talebeler hep gitmişler. Fakat bir talebe bir türlü bir çiçekle gelemiyor. Onu çok severmiş hocası. Ötekileri de kıskandırmış. Beceriksizse bir çiçek getiremedi hocaya diyor. Akşam olacak vakit neredeyse. O kim biliyor musunuz? Aziz Mahmud Hüdayi. Bursa'nın koca kadısı.
Üftade Hazretlerine yeniden talebe olmuş. Oğlum niye geciktin diyor. Elinde sarı ve solgun bir çiçek var. Efendim diyor, hangi çiçeği sizin için kopartmak üzere elimi uzattıysam Allah, Allah, Allah diye değişik böyle zikirlerle zikrediyor. Onu öldürüp susturmak içimden gelmedi, yapamadım. Hangi çiçeğe elimi uzattım, zikrediyordu, kıyamadım. Ama bu çiçek daha önce kırılmış ve solmuş, zikretmiyordu. Ben de onu size anca getirebildim diyor. Yorum yapmamıza gerek kardeş, yok kardeşlerim. İslam böyle bir medeniyettir. İslam böyle bir medeniyettir. İnsan hakları, hayvan hakları, eşya hakları, cansız varlıkların hakları hep İslam'da mündemiştir. İnsanın kalbinde. Siz o insanı Müslüman gibi eğitebilirseniz dünya olduğu gibi durur. Eğer İslam olmazsa insan insanın canavarı olur. İnsan insanı mahvettiği gibi yerleri de mahveder, gökleri de mahveder, suları da mahveder, atmosferi de mahveder, yerleri ve gökleri fesada verir, yaşanmaz kılar. Öyle olmuyor mu? Dünya İslam'a muhtaç, Müslümana muhtaç. Vesselam.